Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün size Davutlar'da Ege Birlik Tatil Köyü'nde çok güzel bir villa tanıtımı yapacağım. Hemen arkamda gördüğünüz villa. Gelin şimdi ilk önce sitemizin olanaklarını, ondan sonra da villamızın içini birlikte tanıyalım. Site geniş sosyal imkanlara sahip. Gördüğünüz gibi hemen sitenin ortasında aquaparklı bir yüzme havuzumuz var. Tabii şu an kışın olduğu için havuzumuz kapalı. Basketbol sahamız var. Tenis kortumuz var. Peyzajımız güzel. Temizlik ve bakım işleri gayet güzel. Havuzun etrafı limon çamlarıyla perdelenmiş durumda. Site içi geniş yollar. Yazın tabii burası yemyeşil oluyor. Şöyle site içinden de yine göstereyim. Evler birbirine uzak, o kadar yakın konumda değil. Tanıtımını yapacağım villada zaten hemen buradan devam ettiğimizde karşımızda gördüğünüz gibi burası villamız. Yeşil alanımız gayet güzel bir alan. Burada bir cam balkonumuz var. Gördüğünüz gibi burada çok güzel kış bahçesi şeklinde de kullanılabilir alanımız mevcut. Önce evin dışarıdan görünümünü, ondan sonra da zaten içine gireceğiz. Hemen bakın, baktığımız yeşil alanda burası. Yani burada otururken gayet güzel, önü açık, ferah konumdayız. Hemen aracınızı buraya park ettiğinizde doğrudan eve rahatça ulaşabileceksiniz. Gelin şimdi villamızın içini birlikte inceleyelim.
Villamızın ana girişi gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen girdikten sonra şöyle kapının arkasında vestiyer ve ayakkabılık bölümümüz var. Alt katta yine ortak bir banyo, tuvalet alanımız var. Klozetimiz gömme rezervuar şeklinde hemen burada. Çok kullanışlı bir villa, 3+1. Burada güzel bir mutfak alanımız var. Evet, tezgahımızda çimstone gözüküyor. Gayet güzel ve yeterli bir mutfak bölümü. Bu arada zeminimizi de göstereyim. Şöyle yakınlaştırarak. Yani benim hoşuma gitti zeminler. Böyle traverten mi diyorlar? Öyle bir görünümü var. Güzel bir seramik. Salon alanımız gibi gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada PVC zaten pimapen kapılarımız, pencerelerimiz. Ayrıyeten her pencerede elektrikli panjurumuz var. Bakın şuradan göstereyim. Şurada hemen panjurumuz için düğmemiz var. Bakın şu şekilde elektrikli panjurumuz var. Burada çok güzel bir kış bahçesi olarak da kullanılır. Yazın cam balkon açıldığında keyifli bir oturma alanı olarak da kullanılabilir bir teras alanımız var ve boylu boyuna devam ediyor. Gayet de keyifli bir yer. Bakın şu an dışarıda güzel rüzgar esiyor. Hava soğuk ama içerisinde hiç ses yok. Cephemiz de bu şekilde. Yine buradan salon alanımızı tekrardan göstermiş olayım. Toplamda iki katlı bir villa. Üst katta 3 odamız, yine ortak banyo tuvalet alanımız var. Bakın merdivenlerimiz de gayet güzel. Hemen sağdaki odadan tanıtıma ben başlayayım, devam edeyim. Burada yine bir gardırop ve tek kişilik yatak konulmuş ama çok rahat çift kişilik yatak da buraya konulabilir. Evimiz çok aydınlık, pencerelerimiz hep büyük tutulmuş bakın boydan boya. Ve burada her odanın da kendine ait bir balkon alanı var.
Bu da bence bir avantaj. Hemen diğer odalarımıza bakalım. Evet, bir odamız da burada var. Buraya iki tane tek kişilik yatak konulmuş. Şurada hemen. Bakın burada da yine bir tane şöyle küçük balkonumuz var. Bu odaya ait. Şöyle koyayım. Evet, odamızı tekrardan göstermiş olayım. Burası yine üst katın ortak banyo, tuvalet alanı. Evin herhangi bir masrafı yok. Yani gelip rahatlıkla hemen oturuma başlayabileceğiniz bir alan. Ve burası da üçüncü odamız. Burada çift kişilik gardırop ve özür diliyorum, çift kişilik yatak ve bir gardırop konulmuş. Yine bu odaya ait balkon alanımız. Sitenin ortasındaki peyzaj alana bakan bir cephesi var. Her penceremizde, kapımızda sinekliklerimiz gördüğünüz gibi mevcut. Zaten söylemiştim, elektrikli panjurumuz da var. Bu odanın bir de bu şekilde göstermiş olayım. Evet, bir tanıtımın daha sonuna geldik. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Kuşadası'ndaki tüm gayrimenkul çözümleriniz için beni arayabilirsiniz. Şimdilik Kuşadası'ndan hoşça kalın.